Arkadaşlar, ben Egemen Deniz. Bugün sizlere beraber Among Us oynuyoruz. Yanımda Poyraz var.
Pizzacım ben. Azıcık sesli konuş.
Arkadaşlar, uzun zamandır gelmiyordu, çekemiyordum.
Ya abi böyle pembe o daha güzel katil olabiliyor.
Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi Poyraz, duman et.
İnşallah katil olursan.
Aynen, mükemmelsin.
Abi.
Neyse boş ver. Daha bitiyor. Siz şurada durun. Bet'teki görevi yapmayacağım. Şurada admindekini yapacağım. Lan. Allah'ım, birisi ölmüş. Biz burada tabii ki geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, aramızdan ayrılan Black Imposter diye birisi.
Gitti siyah.
Bakalım katil miymiş gerçekten? Evet, gerçekten o katilmiş. Şimdi elektriğe gideceğim. Ama kesin öleceğim. Allah. Yes. Hoppa, evet. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kırmızı.
Arkadaşlar, kırmızı gitti.
Katil miymiş?
Bakalım. Ona biz bakacağız. Hadi bakalım.
Evet.
Aynen.
Bence o da şu pembe.
Bence
Ay mavi mi? Mavi.
açık mavi mi ne işte ismi ne var?
Hı.
Ölüyoruz. Lan nasıl oluyor bu? Ben yapamıyorum ya. Başkası yapsın. Aman koyayım, ben yapamıyorum. Ölmeyek. Şimdi. Bak, görev yaparmış gibi yapma. Kafanı kır. Kimin katil olduğunu bilmiyorum zaten. Deli etme insanı. Dur. Dit. <gasps> Kamerayla gördü ama. Asalusu. Adam.
Ayıcıklı pembe.
Şu değil mi?
Abi bu.
Asalusun mu? O mu?
Evet.
Yalan söyleme. Kimse kim?
O koydun mu?
Pink.
Ben şey veremiyorum. Bizimkiler versin. Hemen bak başkasına şey atıyor. Son katilsin lan zaten. Hadi arkadaşlar.
Bitti, biz kazandık.
Şu an ekrana kapak fotoğrafı gelecek. Kapak fotosu.
Kapat.
Win kazanılmıştır.
Bak ben dedim. Şimdi bana.
Oley! Videodayız daha Poyraz.
Yine mi giyeceğim?
Bir dahaki maça geliyoruz. Başlıyoruz. Haydi bakalım.
Duvar atlayacağım.
Ne katil diyelim olsun. Dünyanın sonu değil sonuçta değil mi arkadaşlar? Dur doğru lan, unutmuşum bunu. Task'ın nerede oldu? Vallahi ama arkadaşlar vallahi hiçbir şey, hiç oy vermedim.
Mor gitti.
Herkes buna vermiş. Maşallah. Yürü. Katil miymiş o bakalım? Hayır.
Sessiz gitsin kesin.
Öylesine boşuna attık. Adamın günahını aldık. Affet adam.
<laughs>
Dırı.
Elma.
Elmas. Tap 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 tap.
Hadi başla.
Heh işte. Yapmış ki adam. Ya sabır ya selamet. Allah. 10 saniye kaldı da. Kim gidecek ben de hiç fikrim yok.
Hadi söyle. Maalesef.
Ki Allah Allah tamam. Bu gitti. Yanlışlıkla hep bir sürü oy verip duruyorum ben de ya.
Aha.
Allah. Ha, oyun. Ha, aynen o katilmiş arkadaşlar. İşte tuvalet. İndirelim şunu arkadaşlar.
Saniye. Aç. Bitti.
Brrr, koş kız koş. Arkadaş. Şimdi sana buradan bir tokadı yapıştıracağım.
Bence pembe.
Şey diyorlar. Nedir? Şu. Heh, turuncu anca aklıma geldi. Arkadaşlar biz hileyiz. Dermiş. Oğlum görmüyor mu adamları? Kaç kişi oy verip duruyor. Maç başladı mı? Oylar yağsın hemen. Hile gibi ya. Sallıyor tutuyor yani.
Ben de
Tamam. Herkes buna oy vermiş. Hadi bakalım bu katil miymiş?
İşte de kaydayım.
Oo, bu da katilmiş.
Sen bende pembe.
Aha aha aha. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Bunu ne yapıyorduk lan?
8.
8, 6, 5, 7, 4, 7, 4. Okey. Allah'ım. Bu sefer ne bok yapacaksanız yapın. Gidin verin. Blue mavi mi? Maviye mi vereceğiz? Tamam maviye verek. Al. İyi gidin ver. Ne uğraşacağım be ya. Evet evet. Bana vermeyin de. Başka bir şey istemiyorum.
Nereye gitti?
Oğlum o katilse vallahi çok güzel olacak.
Bu katil değil.
Bak kader anı Poyraz.
Katil değil.
Katilmiş.
Oha.
Win arkadaşlar, bu bölüm böyleydi arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız 15 like arkadaşlar.
Nerede şurada da.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.